Merhaba, merhaba.
Selam.
Selam.
Hazır mısın?
Ben varken-
Ben hazırım. Sen bana tamam de, ben ateş edeceğim abi.
Dört bir yanına döktüm.
Hoca burası bizim.
Ne oldu koçum?
Şşş, ne bağırıyor?
Ha anlat bak.
Ha, git hadi yürü. Hadi.
Çok öyle yapacağınız iş yalnız ha.
Anca gidersin.
Ha herif eksik, evet tamam. Böyle.
Benzine sık, benzine sık abi. Oh shit.
Evet, görüyoruz malı. Mal yavaş yavaş gidiyor, gidiyor. Yanıyor.
Kaç, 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 kaç.
Ben gene silahı kapatayım da abi yani sonra sorun olmaz. Ee?
Tam zombi balık geliyor, kaç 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 kaç.
Hocam, vallahi mı? Allah belanı vermesin.
Nasıl bırakacağım abi? E'ye basıyorum, bırakmıyor.
Abi çünkü sen aşağı insene oğlum.
İndim abi.
Abi dur dur, inme inme.
Yanındayım abi.
Kutu nerede?
Arkanda abi.
<laughs>
Gelme gelme, böyle gelme. Ya gelme ya, gelme gelme. Bu manyak ne biçim koşuyor lan, tazı mı? Ya ya adam oturuyor yerinde. Ya ya Allah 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 Allah. Ya.
Hayırlısı yani, çok da diyecek bir şey yok. Adam gibi kahvaltı yapın ama cidden hani böyle domates olsun, salatalık olsun.
Abi bu espriyi yap, yapacaktım bir de. Yap, ya düşündüm ya. Harbiden düşündüm. Ee, özür diliyorum hepinizden bu espriden dolayı. Astrayla böyle korku mu olur?
Mertan o şekilde bu görevi başarıyla tamamlarsak sana madalya vereceğiz ayrıca. Bütün para senin olsun.
Aynen he.
Ben bu şekilde yaşayabilirsem çok acayip olacak, onu söyleyeyim yani. Bir şey söyleyeceğim, ben galiba art, artık hiç tanınmayacağım abi yani. Tam tanınmama moduna girmiş durumdayım şu anda.
Bak, birazdan yayını banlayabilirler. Bayağı terör örgütü gibi bir şey oldu.